Bugün burada on üç farklı üniversiteden yüz yirmi öğrenci ve profesyonelle beraber Ankara için tasarımlar yapmaya çalışacağız.
Gruplar halinde çalışıyoruz. Herkesin konu başlığı farklı. Dolayısıyla herkesin cebinde farklı bilgiler ve deneyimler var. Çok iyi çözümler üreteceğimizi düşünüyorum.
Elimizden gelen en iyi desteği sağlayacağız Ankara kentine.
Böyle bir etkinliğin yapılması öğrenciler için çok geliştirici oldu ve ufkumuzu da genişletiyor aynı zamanda.
Ankara'yı yaratıcı kültür endüstrilerinin başkenti yapmak istiyoruz ve bunun bir festival havasında olmasını istiyoruz. Bundan sonra Ankara'nın sokaklarına tarihi birlikte yazalım, birlikte devam edelim diye düşünüyorum arkadaşlar.
İnşallah buradan Ankara'mızın algısına katkı yapacak güzel tasarımlar ve çalışmalar ortaya çıkacaktır.